Havuza en tuhaf eşyalarla girme challenge'ımız başlıyor. Başlıyor. Birinci eşyamız ne Nisa? Çamaşır sepeti. Asılın Nisa'yı. Ben atayım mı? Soş. <laughs> Çamaşır sepetiyle havuza girdi. Boğ Nisa'yı. Batmıyorsun yavrum, batmıyorsun. Korkmana gerek yok. Nasıl Nisa, güzel mi? Kaldırıyor musun seni? Ha? Kaldırıyor mu şu anda?
Evet.
Tükürme Nisa havuza. Tüküren lama. <laughs>
Şimdi ikinci eşyaya geldi sıra.
İkinci ilginç eşyamız sandalye. Nisoş havuzun içindeki sandalyeye oturabilecek mi bakalım. Ve o sandalye onu kaldıracak mı? Kaldırıyor mu Nisoş?
Evet.
Bırakın Nisa'yı. <laughs> Batıyor. Kaldırmıyormuş demek ki. Sıra geldi üçüncü ilginç eşyamız. Üçüncü ilginç eşyamız şişme havuz. Yüzme havuzunda şişme havuz. Siz en beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Nisoş çok keyifli değil mi şişme havuzlu havuzda yüzmek? <laughs> Harika. Öğlen yemeği bile yediler bu havuzun içinde arkadaşlar. Ne yapacaksın? Ayağa kalkmaya çalış. Düştü. Dördüncü ilginç videomuza devam ediyoruz. Yani eşyamıza. Dördüncü ilginç eşyamız lavabolu bir havlu. Hadi Nisa'cığım.
Cihan bir şey
Kafana dikkat et. Batıyor mu? Çıkıyor mu?
Bir yere geç.
Haydi bakalım. <laughs> Tabii ki batıyor. Sıra
Sıra geldi en ilginç eşya.
arkadaşlar şezlongu havuza kaydırak yapalım mı? Eymen, şezlongu havuza kaydırak yapalım mı? Evet. Havuzumuzda kaydırak yoktu. Şezlongu havuza taşıdık ve ne yaptık? Şezlong'dan kaydırak yaptık. Kay Nisa. Kay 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 kay. Hoppala. Eymen, kaymak ister misin kaydıraktan? Hadi gel bir de sen kay. Sırayla kayın bakalım. Eğer havuzumuzda kaydırak yoksa biz itinayla kaydırak yaparız arkadaşlar. Beşinci ilginç ve son ilginç eşyamız şezlong'da. Siz en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Oley! Harika.
Arkadaşlar sizler en çok hangi ilginç eşyayı beğendiniz?
Yorumlara yazın. Görüşürüz.